Herkese merhaba. Yolu kuş sevgisinden geçenlerin buluştuğu kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman dediğimiz gibi yolu kuş sevgisinden geçen herkese selam olsun. Evet dostlar, son günlerde sakalarımızla ilgili video isteyen arkadaşlarımız oldu. Onlar için bu videoyu hazırlamayı düşündüm. Umarım keyifle izlersiniz. Buradaki dişi kuşumuz Kadife. Yaklaşık 2-2,5 senelik bir kuş. Şu sağdaki kuş. Zaten bu kuşları besleyen, bunlara aşina olan arkadaşlar hemen hangisinin erkek hangisinin dişi olduğunu anlayabilirler. Dişi kuşumuz sağdaki, bakın yüzündeki maske daha solgun, göz hizasını geçmemiş ve genel vücut formundaki renkler biraz daha soluk renkte ve gagası da çok sivri değil. Hemen zaten dişi olduğunu böyle belli ediyor. Soldaki kuşumuz henüz senesini tam doldurmamış. Tahminimce 4-5 ya da 5-6 aylık olan bir kuş. Genel olarak sakin bir kuş. Ben ona da bir isim verdim. Onun adı Efe arkadaşlar. Çünkü biraz böyle tedirgin olduğunda kafasındaki tüyleri dikleştirip böyle asabi bir görünüme sahip oluyor. Böyle tipik bir görüntüsü oluyor. O nedenle bu kuşumuza da Efe verdim. Kuşlarımız Kadife ile Efe. Dostlar, erkek kuşumuz Efe'nin alınıp getiriliş hikayesini gösterdiğim bir video vardı. Onu gidip Balıkesir'den alıp gelmiştik. Yolculuğu falan kaydetmiştik. O videoyu sağ üst köşeden çıkan linki tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet dostlar, biraz da kuşlarımızın genel durumundan ve şu anki tepkilerinden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi sağdaki kuşumuz Kadife, 2-2,5 senelik bir kuş ve oldukça sakin, hatta kanarya uysallığında bir kuş. Onunla ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Erkek kuş ise genel olarak sakin bir yapıya sahip ama tam olarak kafese oturmuş denilebilecek bir kuş değil.
Ama bu genel görüntüsü yine memnuniyet verici. Kafesle ilgili herhangi bir şu an sorun yok. Geldiği ortama da yavaş yavaş alıştım. Hatta bugün ben şöyle bir şey gözlemledim. Dişi kuşa karşı biraz daha böyle kafes içinde baskın tavırlar sergilemeye başladı. Bundan daha güzel olan gelişme ise geçtiğimiz günlerde ben erkek kuşumuzun dişiye, kadifeye böyle yem vermeye çalıştığını gördüm. Her ne kadar kadife biraz tedirgin olsa da ve biraz geri geri kaçtı ama 3-5 defa gagasından yem aldı. Bu da harika bir gelişme oldu. Çünkü bu kuşlarımızın anlaşmaya başladıklarını gösteren ilk adım dostlar. Böyle böyle aralarındaki iletişim güçleniyor. Bu kuşlarımızı bu şekilde üretim için bir araya attık. Umarım bu sene bitmeden bu sezonki üretim döneminde bunlardan yumurta almak, yavru almak nasip olur. Geçtiğimiz yıllarda benim kafes ortamında yaptığım bir üretim vardı. O videoyu da yine sağ üst köşede çıkan linkten izleyebilirsiniz. Orada yaptığım üretimi detaylı bir şekilde böyle aşama aşama göstermiştim. Umarım keyifli izlersiniz onu da. Şu aşamada kuşlarımı ben genel olarak kenevir, az miktar karışık kanarya yemi ve küçük mikro çekirdek denen o küçük çekirdeklerle besliyorum arkadaşlar. Hepsini gayet afiyetle yiyorlar. Özellikle keneviri çok seviyorlar. Perilla tavsiye eden arkadaşlar da var ama ben şu aşamada pek perilla kullanmadım arkadaşlar. Bu şekilde de kuşlarla gayet güzel gidiyoruz. Arada mama da veriyorum. Kadife mamaya aşina, erkek kuşun çok fazla mama yediğini görmedim ama belki o da zamanla alışabilir. Gördüğünüz gibi kafese böyle biraz dallarla, yapraklarla doğal bir ortam da vermeye çalıştım. Özellikle yuvanın etrafını bu şekilde böyle kamufle ettim. Arkasında karton bir parçayla kapattım. Ama şu anda daha kadifenin yuvaya ilgisi yok. Henüz o havaya girmedi. İnşallah bakalım harekete geçerler diye umuyorum. Kafesimizin üst kısmını şöyle bir kartonla kapattım. Üst kısım açık olunca çünkü sürekli yukarı vururlar ve o da kuşlarımızı strese sokar. Yan tarafta benim muhabbetlerim olduğu için şu araya da bir mukavvayla böyle bir bariyer koydum. Onlardan rahatsız olmasınlar diye. Şimdilik kuşlarımızda işler yoluna gidiyor arkadaşlar. Uyumları, sakin yapıları güzel. Dediğim gibi yemleşmeye de başladılar. Bakalım inşallah gelişmeler daha da ilerler. Saka öğretmek tecrübe, bolca emek ve sabır işi. Biz de bu işe gönül verdik. Bakalım inşallah bu çiftimizden bu sezon bitmeden yumurta almak, yavru almak nasip olur. Şu an için kuşlarımızda kızgınlık belirtileri yok. Erkek kuşumuzda gaga ve ayaklarda açılma yok. Zaten ötüşünü de duymadık. Nerede kaldı dik ötüşünü duymak.
Dişi kuşta belirtiler çok fazla kendini göstermez. Yuva ile ilgilenmeye başlaması ve etraftan çerçöp toplayıp yuvayı örmeye çalışması zaten yumurta yapacağının işareti olarak sayılır. Ben yuvanın içine kıl keçiden yapılan bir yuva altlığı koymuştum. Onu böyle didikleyip kafesin tabanına dağıttılar. Ben de onları gördüğünüz gibi köşeye topladım, oraya koydum. Belki olur da kadifemiz oradan böyle alıp yuvaya taşır. Zaten onu gördüğümüzde harika olacak. Çok çok sevineceğiz. Çünkü dişi bir şekilde yuva örmeye başladığında erkek kuşla motive eder. Benim daha önceki yıllarda böyle tecrübelerim oldu. Her ne kadar erkekte dik ötüş vesaire hiçbir şey görmeseniz bile dişinin o havaya girmesi ve erkek kuşa karşı çökmesi zaten onu direkt motive ediyor arkadaşlar. Umarım böyle bir sürpriz gelişmeyle karşılaşırız. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Kuş sevgisiyle kalın.